Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size 3 kurumdan bahsetmek istiyorum. Biri Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nın daimi idari personel alımı 38 kişi. Diğer ikisi de belediyelik. Özellikle bu belediyeler zabıta, itfaiye eri ve beden işçisi alımı yapacaklar. Arkadaşlar yine belediyeler yapacaklarını yapmışlar. 2 günlük ilan vermişler. Ama benim bugün farkına vardığım bir şey hemen sizinle paylaşıyorum ki 2 gün 2 gündür. Belki bir yerden bir şekilde kapı açılır. Arkadaşlar bir konu daha var. O da bugünlerde benim paylaştığım özellikle veya benim gibi arkadaşların paylaştığı memur alım ilanlarına tıklayarak çok sayıda memur alımı için başvuru yapanlar var. Özellikle bazı sahtekarlıklar dolaşıyor. Dikkat edin, edevlet.com.tr adresini tıkladığınızda özellikle öyle bir sayfa yapmışlar ki yani E-Devlet'in ana sayfasıyla hiçbir farkı yok. Öğrencilerin, arkadaşların, adayların hayatlarıyla oynayabiliyorlar. Tüm kredi kartları iadesini alabilirsiniz şeklinde bir ibare var. Beklenen gün geldi şeklinde bir yazı var. Sakın ola ona basmayın. Tüm hesaplarınızı alabiliyorlar. İnanılmaz bir sahtekarlık. Onu da burada belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hangi kurum ne alacak? Öncelikle dediğimiz gibi Türkiye Sağlık Enstitüleri 38 memur alım ilanından bahsedeceğim. Bu memur alım ilanlarında idari personel olarak çalışacaksınız. Daimi ve sürekli olduğunu söyleyelim. Başvuru tarihi 4 Ocak 2021 ile 8 Ocak 2021 arasında olacaktır. Başvuru şekli yine online olarak İşkur üzerinden. İşkur ilanlar bölümüne girin arkadaşlar. Orada iş yeri ünvanı kısmına TUSEP Yönetim Hizmetleri diye yazın. Ara tuşuna da basın. Oradan çıkacak olan formu da doldurun arkadaşlar. Adresi de böyle: esube.iskur.gov.tr/istihdam/açık iş ilan ara kısmından başvuru yapabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar ne istiyorlar? 14 adet idari personel. Nasıl olacak bu? Çalışma ekonomisi, ekonometri, finans, bankacılık, iktisat, işletme, muhasebe, siyasal bilimler, uluslararası ticaret, sağlık yönetimi, lojistik mezunu olan arkadaşlarımızı istiyorlar. Yine lisans mezunu olacak P3, 60 ve üzeri şart koşmuşlar. 3 idari personel daha yine aynı bu bölüm mezunlarından olan arkadaşlar olacak. Bunlara ek olarak yabancı dil sınavından da 60 ve üstünde bir not almış olmanızı şart koşmuşlar.
Yine 3 idari personel hukuk fakültesi mezunu olan arkadaşlardan istiyorlar. Bu da yine lisans P3'ten 60 ve üzeri olacak, yabancı dil sınavı 50 ve üstü olacak ve en az bir yıl tecrübe sahibi olacak. 2 adet yine idari personel, burada herhangi bir lisans mezunu olması yeterlidir demişler. Yine P3 60 ve üstü olsun, yabancı dil sınavı 50 ve üstünde olsun. Bir de marka patent vekilliği belgesi olması şeklinde özel bir şart koşmuşlar. Yine son olarak bir tane idari personel, bu da grafik tasarım bölümü mezunu olması gerekli demişler. Burada da sadece KPSS 60 ve üstü bir puan istiyorlar. İnşallah Rabbim bunlardan bir tanesini size nasip eder. Şimdi gelelim belediyelere. Çorum Belediyesi Başkanlığı, erkek kadın fark etmiyor. 12 tane itfaiye eri ve 10 adet zabıta alım ilanından bahsedeceğim. Başvuru tarihi yine 4 Ocak 2021, 8 Ocak 2021. Başvuru şekli arkadaşlar şahsen yapıyorsunuz. Çorum Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne şahsen başvuru yapıyorsunuz. Yalnız başvuru yaparken yanınızda götürmeniz gerekli olan evrakları da söyleyeyim ki zaman kaybı olmasın. Zaten 2 gün vermiş adamlar. Ona göre nüfus cüzdanı fotokopisi, mezuniyet belgesi, KPSS sonuç belgesi. Arkadaşlar orada sonuç belgesi demiş. Herhangi bir ibare yok. Ne aldığın önemli değil. 50, 55, 58. Ama ne olursa olsun siz 60 ve üstünde olmadan gitmemenizi öneririm. Çünkü başvuru yapanlar arasında illaki bunun üstünde olan arkadaşlar olacaktır. Sürücü belgesi, 2 adet de vesikalık fotoğraf istemişler arkadaşlar. Bakalım bu arkadaşlara neymiş? 12 itfaiye eri P93'ten alıyor. Arkadaşlar burada orta öğretim lisans mezunu olmanız gerekiyor. İtfaiye ve yangın güvenliği sivil savunma bölümü mezunu olmanız ve en az C sınıfı ehliyete sahip olmanız gerekiyor. 6 tane zabıta memuru, mahalli idareler ve yerel yönetimler bölümünden mezun olmanız ve en az B sınıfı ehliyet sahibi olmanız gerekiyor. Bir adet yine zabıta memuru, gıda teknolojisi ve teknikerliği, fermantasyon teknikerliği, fermante ürünler bölümü mezunu olmanız ve en az B sınıfı ehliyetinizin olması şart koşulmuş. 3 adet yine zabıta memuru alınacak. Bu P3'ten arkadaşlar. Bu da lisans mezunu olmanız gerektiğini ifade eder. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümü mezunu olmanız gerekiyor ve en az yine B sınıfı ehliyete sahip olmanız gerekiyor. Arkadaşlar her ihtimale karşı belediyenin internet sayfasını veriyorum. www.corum.bel.tr adresinden de takip edebilirsiniz.
Diğer belediyemiz arkadaşlar Konya Kulu Belediyesi. 38 beden işçisi alım ilanı. Burada erkekler isteniyor. Arkadaşlar 38 kişi yaklaşık arkadaşlar 3 aylık bir süre çalışacak. 3 ay 3 aydırdır arkadaşlar ya, bu çok da önemli değil. Belki ona bile ihtiyacı olan arkadaşlarımız vardır. En az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Başvuru tarihi 4 Ocak 2021, 6 Ocak 2021 arkadaşlar. İşkur üzerinden yapıyorsunuz. Bence başvuru formunun çıktısını alıp arkadaşlar burada da özellikle yazdım. Bizzat kuruma teslim edin ve karşılıklı konuşun. İhtiyacınızın olduğunu söyleyin. Bir şekilde inşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Arkadaşlar burada birkaç notumuz var. O notu sizinle paylaşayım. 3 aylık geçici işçi statüsünde olacaksınız söylemiştim. Temizlik işçilerinde kullanacaklar sizi. Onu da söyleyelim. Mülakatınız 7 Ocak 2021'de saat 10.30'da olacak ve son 6 aydır Kulu ilçesinde ikamet ediyor olacaksınız. Bunu belgelemenizi istiyorlar. Burada da size irtibat telefon numarasını veriyorum. Bir şekilde lazım olur diye. 0545 930 94 09 Baki Demirok isimli şahsa bizzat telefon açıp ulaşabilirsiniz. Allah gönlünüze göre versin arkadaşım. Rabbim hakkınızda ne hayırlısıysa onu nasip etsin. Takipte kalın. Her an bir alım olduğunda sizinle paylaşabiliriz. Hayırlı günler.